Oğlum, Kemal'im, ne kahırlanıp durun. De hadi. Derdini demeyen dermanını da bulamaz.
Desem ne olacak yani? Olan oldu. Ne değişecek?
Yüreğin değişir belki yavrum. Ferahlarsın ıçık.
Hata ettim ana. Kendime yakışmayan şeyler yaptım. Ama ben böyle olsun istemedim. Bilemedim. Gözlerim bağlanmıştı sanki. Benim yüzümden insanlar üzüldü. Acı çekti. Sana da çok çektirdim. Şimdi çok pişmanım. Ama kimseye bir faydası yok ana.
Ana yüreği bu. Unutmaya hazır.
Yakında eve de döneceğim zaten.
Esah mı?
He. Esra.
Oy kadasını aldı. Sen dön. Yeter ki eve dön. Daha ne isterim?
Ulan baba, benim moralim piyas.
Ne?
Ya bak hele şu sofraya. Bak, bir kuş sütü eksik maşallah.
Ne hallere düştük.
Ulan, anam olacak karnın da yaptığı insanlığa sığar mı? Ya sen erini, aslan gibi delikanlı oğlunu bırak da git. Ya karı kancık takım işte. Değil mi baba?
Ha vallahi.
Ana, döndün mü?
Ulan ana, ulan Allahsız ana. Döndün ha. Özledin beni değil mi ana? Ya bak şu halimize. Ya sersefil olduk sayende ha.
Hoş gelmişsin.
Hoş gördük.
Kız ana, sıcak bir çorba pişiriver de yiyek. Vallahi kaç gündür kursağımıza sıcak bir yemek girmedi ha.
Hamza, sen işe geç kalmadın mı?
Hah. Yo. Daha vakit var. Hem, hem artık kimse karışamaz bana. Vallahi bana kırk diyenin habebini şaşırtırım ha.
Sen yine de erkenden git, kahveye uğran.
Anamın çorbasını içmeden şuradan şuraya gitmem.
Ulan git! Dolaşırsın azıcık. Zümzü yiyeceğim böyle şimdi.
Ha, anladım şimdi. Ben gideyim o vakit. Anam.
Oğlum.
Zehra,
He.
gel otur yanıma biraz.
Döveceğim mi?
Yok, niye dövem ki? Gel. Sen bana kızdın mı?
He. Kızdıydım.
İnsan kocasına hiç kızar mı? Kocadır bu. Hem döver, hem sever. Ama şimdi dövme zamanı değil. Yüzüne hasret kalmışım.
He. Hasret kaldın da ondan mı başka karı alıyorsun?
Ha yok, yalnızlık canıma tak etti de. Ama sen geriye döndün, vazgeçtim almaktan karıya. Tabii sen gideceğim demezsen.
Yok, gitmem. Neye gideyim ki?
Kız, değerini anlayayım diye mi bana hasretlik çektirdin? Allahsızın kızı. Ha?
İyice hesaplıyorsun değil mi? Ajanslara kadar herkes ikişer bardak çay içecek.
Açar mısın?
Aferin, aferin. Avradın döndü, keyfin yerine geldi değil mi?
Ha vallahi sayende.
Benim sözüm altın değerindedir Cemşir. Dinlemesini bilene tabi. Benim sözümü iyi tutacaksın.
Belini iyice doğrulttun.
Ee, bir radyo sayesinde. Allah icat edenden razı olsun.
Gavur icadı <laughs> ama olsun.
Da saat gelir.
Geldim geldim. Gidip bir lambaları ısıtalım.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Yasin Usta. Irgatları hazırladım. Birkaç kişi eksik ama o da yarına tamam olur.
Boşuna zahmet etme. İhtiyaç yok.
O kadar ırgat yeter mi?
Adama hiç lüzum yok.
Lüzum yok mu?
Bundan sonra senden ırgat istemeyeceğiz.
İstemeyecek misiniz?
Muzaffer Bey'in ısmarladığı traktörler yarın geliyor. Onca işi bir günde yapıyorlar. Senin anlayacağın. Artık üç beş ırgat ya isteriz ya istemeyiz. Zannımca o da seni geçindirmez. Sen kendine başka bir iş bak. Elcilik bitti artık. Hadi kal sağlıcakla.
Elcilik bitti mi?
Ne oldu Cemşir? Niye çöktün kaldın?
Traktörü icat edeni, bu memlekete getireni.
Ne oldu ki kurban?
Bittim ben Reşit. Mahvoldum. Öldüm.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.